Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadisi şerif dersimizde İmam-ı Buhari rahmetullahi aleyhin Edebu'l Müfret isimli kitabını okumaya devam ediyoruz. Bu kitap, Edebu'l Müfret isimli bu kitap, Müslümanın sahip olması gereken edepten, ahlaktan, terbiyeden ve davranıştan bahsediyor. Yani Müslüman nasıl davranmalı, Müslüman nasıl olmalı? Hadis-i şeriflerle bunu bizlere izah ediyor. Şimdi burada konu olarak ilk önce kitap anne baba hakkını işlemişti. Yani bir Müslümanın anne babasına karşı davranışları nelerdir? Bunu bizlere beyan etmişti. İkinci olarak akrabalara karşı davranışlar nelerdir? Bir Müslüman akrabalarına karşı nasıl davranmalıdır? Hadis-i şerifler ışığında bunu da okumuş idik. En son dersimizde de kişi akrabaları ile ilgili ilişkilerini sürdürmek için ne yapmalıdır? Bunu beyan eden hadis-i şerif okumuştuk. Bundan dolayı buna binaen Hazreti Ömer Efendimiz ne buyurmuştu? Neslinizi, soyunuzu, sülalenizi öğrenin. Kimin kim olduğunu, amcalar, dayılar, halalar, teyzeler, bunların çocukları, bunların torunları kimlerdir? Bunları öğreniniz. Bunları öğreniniz ki bunlarla ilgili ilişkilerinizi, görevlerinizi, vazifelerinizi yerine getiriniz buyurmuştu. Dolayısıyla bir Müslümanın akrabalarının kimler olduğunu öğrenmesi de vazifesidir. Bu da İslam'ın bize yüklemiş olduğu vazifelerden bir tanesidir. En son dersimizde bunu okumuştuk. Bugünkü dersimizde her ne kadar tam manasıyla günümüz meseleleriyle aynı olmasa bile fakat ışık tutacak bir hadis-i şerifle başlıyoruz dersimize. <coughs> 39. bölüm okuyacağımız bölüm. Babu hel yekulul mevla inni min fulan.
Azatlı kölenin ben filancalardanım demesi caiz midir? Diyebilir mi? Şimdi konuyu biraz izah edelim. Eskiden malumunuz kölelik müessesesi vardı. Ondan sonra köleler azat edildiği zaman kendilerini azat eden kimsenin akrabası olurdu. Her ne kadar mirastan pay almasa bile onunla sanki akraba gibi ilişkisini devam ettirir ve kendisini o aileden kabul ederdi. Peki bu adamın ben filanca ailedenim demesi caiz midir? Mesela diyelim Ahmetoğulları sülalesi diyelim. Ahmetoğulları sülalesi. Bir adam Ahmetoğulları sülalesinden bir adamın azat ettiği köle ise bu adam ben Ahmetoğullarındanım diyebilir mi, diyemez mi? Ha, şimdi bunu beyan eden bir hadis-i şerif. Bu tabi günümüze nasıl yansır? Yani günümüzle alakalı bölümü nedir bunun? Şimdi onu da hadis-i şerifi okuyalım, ondan sonra söyleyelim. Haddesena Abdurrahman İbni Ebi Habib. Abdurrahman İbni Ebi Habib anlatıyor. Kâle li Abdullah İbni Ömer. Abdullah bin Ömer bana dedi ki, yani Hazreti Ömer Efendimizin oğlu radıyallahu anhuma bana dedi ki, mimmen ente, sen kimlerdensin? Hangi sülaledensin? Gultü min Teymi Temimin. Ben Teymi Temim kabilesindenim. Araplardan bir kabile. O kabileye mensubum dedim. Gale min enfusihim en ev min mevalihim. Sen onlardan mısın yoksa onların azatlı kölelerinden misin? Yani onların azat ettiği birisi misin? Gultü min mevalihim. Ben de dedim ki hayır, ben onların azat ettiği bir köleyim. Özgürlüğüme kavuştum artık, özgür insanım. Ama beni onlar azat etti. Gale, Hazreti Ömer Efendimizin oğlu diyor ki, sözüne şöyle devam etmiş. Fehellâ kulte min mevalihim izen. O zaman ben onların azatlıklarındanım desene buyurmuş. Yani ben onlardanım, o kabiledenim deme, onların azat ettiklerindenim de. Peki bu neyi değiştiriyor? Ha, günümüzle alakalı bölümü de burasıdır. Bir kimse hangi sülaledense o sülaleden olduğunu gizlememeli, söylemelidir. Çünkü bunu gizlemek soyu sopu bozmak, nesli bozmak anlamına gelir. Onun için babasını inkar edene Allah lanet etsin buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Baba inkar edilmez. Kim kötü birisi, ne yapalım canım, Allah Allah. Selman-ı Farisi'nin de, değil mi, sahabe-i kiramın büyüklerinden olan Selman-ı Farisi'nin anası, atası, babası hepsi ateşperesttiler, kafirdiler yani. Kıpkızıl kafir.
Dolayısıyla burada kişi hangi kabileden, hangi köyden, hangi şehirden olduğunu gizlememelidir. Ki böylece insanlar birbirini tanısınlar, böylece insanlar birbirlerini tanıyarak itimat etsinler ve kandırmacı olmaz. Haramdır İslam'da, caiz değildir. Çünkü orası tabiri caizse fabrika mıdır da herkes aynı boyda, aynı ölçüde, aynı huyda, aynı suyda yaratılıyor? Hayır. Bir evde bir anneden emen iki tane kardeş bile farklı farklı oluyor. Birisi değişik, birisi değişik. Birisi acıyı sever, birisi sevmez. Birisi tatlıyı sever, birisi ekşiyi sever. Dolayısıyla filanca annenin çocuklarının tamamı tatlıyı sever diyebilir misin? Diyemezsin. Onun için Müslümanlar hakkında da birbirleri aleyhinde böyle çirkin duygulara kapılmak, kötü düşünce beslemek asla caiz değildir. Evet, demek ki ne olacak? Kişi kendi kabilesini, sülalesini, kendi memleketini gizlemeyecek, değiştirmeyecek, bozmayacak. 40. Bab, 40. bölüm, Babu mevlel kavmi min enfusihim. 40. bölümde bir kavmin, bir topluluğun azat ettiği kimseler de onlardan sayılır. Yani o sülaleden değil ama o sülaleden gibi kabul görür. O sülale onu kabul etmesi lazım. Yani onu dışlamamaları lazım. Çünkü sahiplenmek insanoğlunun en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesidir. Teklik insanı genelde sıkıntıya sokar. İhtiyaçlar altında, sıkıntılar altında ezilmesine sebep olur. Ama bir mensubiyet olursa orada akraba, eş, dost onu müdafaa eder, ona yardımcı olur. Ondan sonra onunla ilgilenir. Böylece o insan birçok sıkıntıdan kurtulmuş olur. Onun için burada azat edilen kimseler her ne kadar hürriyetine kavuşmuş, istedikleri yere gidebilir olsalar bile eğer gitmeyip orada kalmışlarsa azat eden kimseler onu sahiplenip onunla ilgilenmeleri gerekiyor. Yani İslam kardeşliğin devam etmesinin taraftarıdır her zaman. Kesilip atılmasın değil. Bununla ilgili bir hadis-i şerif. Evet. An Rafi'ate bin Rafi', Rafi'a bin Rafi'den rivayet edildiğine göre ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Ömer radıyallahu teala anh. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ömer Efendimiz'e dedi ki radıyallahu anh, İcma'li kavmeke. Benim için kavmini topla buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer biliyorsunuz Mekkelidir ve Kureyşlidir. Kureyş'tendir. Bundan dolayı Allah Resulü Kureyşleri topla buyurmadı da kavmini bana topla, yani akrabalarını bana topla buyurdu. Fecema'ahum, Hazreti Ömer Efendimiz hemen, olay nerede gerçekleşiyor? Olay Medine-i Münevvere'de gerçekleşiyor.
Olay Medine-i Münevvere'de gerçekleşiyor. Bana kavmini topla. Yani bana Mekkelileri topla, Kureyşlileri topla. Hazreti Ömer de topluyor. Felemmâ hadaru bâben nebi. Peygamber aleyhissalatu vesselam kapısında hepsi beraber toplanıp hazır olunca fekâle kad cema'tu leke kavmi. Ya Resulallah, kavmimi senin için topladım. Hepsi dışarıdalar, seni bekliyorlar, dedi Hazreti Ömer Efendimiz. Fesemi'a zâlikel ensâru fekâlu. Medineli müminler, Ensar-ı kiram bunu duyunca dediler ki kad nezele fî Kureyşinil vahiy. Herhalde Kureyş hakkında bir vahiy geldi. Kureyş kabilesi hakkında bir vahiy geldi ki Allah Resulü Kureyşleri topladı, onlara bunu ilan edecek galiba diye düşündüler. Fecâ'el müstemi'u ve nâzır. İnsanlar gözlemek ve dinlemek için toplandılar. Yani Kureyşlerin dışındakiler de Kureyşlerle ilgili ne olacak acaba diye etrafa toplandılar. Mâ yekul lehum. Allah Resulü onlara ne diyecek diye toplandılar. Feharacen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıktı. Fekâme beyne ezhurihim fekâl. Onların önünde ayakta durdu ve buyurdu ki hel fîküm min gayriküm. Aranızda sizden olmayan kimse var mı? Galu, onlar dediler ki naam, evet ya Resulallah. Bizden olmayan bir takım kimseler var. Fînâ halifuna, bizimle anlaşmalı olan kabilelerden var. Çünkü kabileler zaman zaman birbirleriyle o zaman anlaşma yaparlardı. Şimdi nasıl dünya çapında bir takım birlikler var. Asya Birliği, ne bileyim Avrupa Birliği, şu birliği, bu birliği, Afrika Birliği diye böyle birlikler var. O zaman da kabileler birbirleriyle anlaşırlardı. İşte biz sizinle savaşmayacağız, siz de bizimle savaşmayacağınıza dair yemin edin. Yemin ederlerdi karşılıklı. Biz sizi destekleyeceğiz, siz de bizi destekleyeceğinize dair yemin edin gibi böyle karşılıklı yeminleşirlerdi, antlaşırlardı. Dediler ki yanımızda antlaştığımız, yeminleştiğimiz kimseler var. Ve ibn uhtina, kız kardeşimizin çocukları var. Ve mevalina, biz de bir de azatlı kölelerimiz var. Azat ettik. Onlar özgürlüklerine kavuştular ama bizim yanımızdalar. Onları da getirdik. Hep beraber buradayız. Fakat bu hangi sorunun cevabıydı? Aranızda yabancı var mı? Kureyşler de ne dediler? Evet, üç grup yabancı var. Biz bizeyiz ama üç grup yabancı var. Nedir o? Antlaştığımız insanlar, kız kardeşlerimizin çocukları, kız kardeşi dışarı gitti kabul ediyorlar. Bir de hürriyetine kavuşturduğumuz kimseler var. Sallam buyurdular ki halifuna minna. Bizim anlaşmalılarımız bizdendir. Yani biz kimle anlaşmışsak biz neysek o da odur. Dolayısıyla o anlaştığınız kimseler yabancınız değil.
Ve ibnu uhtina minna. Kız kardeşimizin evlatları da bizdendir. Yani kızı verdik başkasına da, başka sülaleye kız verdik. Kız bizden çıkmış değil. Kızlar da, kızların çocukları da yine bizdendir. <coughs> Çünkü Arap anlayışında, şimdi bizim Türkiye'de de var o. Türklerde, Kürtlerde hepsinde var, Lazlar'da var. Kız yabancı oluyor artık. Evlenip gittiği zaman o yabancıdır. Buradan toprak alamaz, buradan miras alamaz. Bu köyde ev yapamaz falan, böyle şeyler var insanlarda. O aslında cahiliye devrinden kalma şeyler. Çünkü burada Allah Resulü ne buyuruyor bak? Ve ibnu uhtina minna. Kız kardeşimizin çocukları da bizdendir. Sonuçta kız bizden değil mi? Bizden, onun çocuğu da bizden. Onun için bu konuda yabancılık beslemek doğru değil. İslam buna müsaade etmiyor. Ve mevalina minna. Azat ettiğimiz kimseler de bizim akrabamız gibidir. Onlar da bizdendir. Ve entüm tesme'un. Siz işitiyorsunuz ki inne evliyai, tabi buradan sonrası konumuzla alakalı değil. Bir olayın anlatımı. Bu da bizimle alakalı olan kısım burasıdır. Demek ki bu kimseler de bizden kabul edilir. Öyleyse ne demek bizden kabul ediliyorsa? Ha, bunlar da bizim akrabalarımızdır. Bunlarla ilişkilerimizi de sürdürmemiz gerekmektedir. Konumuz akrabalık ilişkileriydi ya. Ha, akrabalık ilişkileri nereye kadar uzanıyor? Anne, baba, evlat. Sadece onlar arasında mı geçiyor? Hayır. Onları aşıyor. Ta kız kardeşimizin çocukları veyahut da işte azatlı kimseler. Tabi azatlı kimseler şu anda olmadığına göre kız kardeşimizin çocukları veyahut da teyzemizin, halamızın çocukları da nedir? Bizim akrabalarımıza dahildir ve onlarla ilişkilerimizi de devam ettirmemiz, onlarla ilişkilerimizi de muhafaza etmemiz bizim üzerimize vazifedir. Evet, devam ediyor hadis-i şerif, tamamlayalım. Ve entüm tesme'une, siz işitiyorsunuz ki inne evliyai, benim dostlarım, yani benim dost dediğim kimseler, minküm, sizin aranızda kimdir? El müttekûne, takva sahibi olanlardır. Yani benimle aynı soydan geliyorsunuz. Hepimiz Kureyşliyiz ama bana dost olanlar Kureyşliler değildir. Bana dost olanlar takva sahibi olanlardır. Kureyşli de takva değil. Sen değilsin, benim dostum değilsin buyurdu Allah Resulü. Demek ki burada akrabalık var, bir de dostluk, sırdaşlık, gönüldaşlık var. Onlar ayrı bir şey. Akrabayla akrabalık ilişkilerini sürdürürsün, kafir dahi olsa. Bununla ilgili hadis-i şerifi daha bile olsa. Ama bir kimse senin din kardeşinse, takva salih birisi ise o zaman bu her halükarda koruyup gözetmen gereken, faydası ta ahirete, cennete kadar uzanacak olan bir alakadır, irtibattır, bir birlikteliktir.
Fe in kuntum ulaike, eğer siz bu takva sahiplerindenseniz fezake. İşte bu ne güzel. Bu güzeldir. Ve illa eğer böyle değilseniz, takva sahibi değilseniz fenzuru, öyleyse başınıza geleceği bekleyin. Çünkü işte biz Kureyşliyiz, Peygamber de Kureyşli. İyilik de yapmasak biz bir şekilde yırtarız gibi anlaşıldı. Bir şekilde kurtuluruz. Biz seyyidiz nasıl olsa diyerek gevşek davranmak, Allah'ın emirlerine karşı lakayt davranmak insanı kurtarmaz. La ye'tin nâsü bil a'mali yevmel kıyameti ve te'tûne bil eskâl. İnsanlar yarın amelleriyle gelirler, siz de veballerle gelirsiniz. Yani emirleri tutmamışsınız, yasaklardan kaçmamışsınız. Bu şekilde gelirsiniz. Feyu'radu ankum, bu durumda sizden yüz çevrilir. Yani sizin yüzünüze kimse bakmaz. O Kureyşler gelmiş diyerek size kimse karşılamaz. Namazınız yoksa, Allah'a karşı gelmekten sakınmadıysanız, benim sünnetime uymadıysanız kimse ahirette sizin gözyaşınıza bakmaz Kureyşli diye. Sümme nâdâ fekal. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle nida etti. Ya eyyühennâs, ey insanlar. Ve rafa'a yedeyhi yada'uhuma ala ru'usi Kureyş'in. Ellerini böyle Kureyş kabilesinden oturanların üzerine böyle uzattı. Şu şekilde. Eyyühennâs, ey insanlar. İnne Kureyşen ehlu emanetin. Kureyşler emanet ehli kimselerdir. Yani emanete sahip çıkarlar. Men begâ bihim gâle Züheyr evunnuhu gâle el-avâsiru. Kim bu güvenilir kimselere baş kaldırırsa kebbehullahu limin hareyhi, Allah onun burnunu sürter. Yani bu adamlar güvenilir kimselerdir. Kureyş'ten olup da güvenilir kimselere karşı çıkan kimseler Allah onları süründürür. Onun için bir kimse Kureyş kabilesinden hem de adaletli, salih birisi ise onunla iyi geçinmek lazım. Evet. Yekulu zelke selase merratin. Allah Resulü bunu 3 defa tekrarladı. Evet. Demek ki burada insanoğlu her halükarda akrabasına, eşine, dostuna sahip çıkmak mecburiyetindedir. Cenab-ı Hak bizleri maddi, manevi, akraba, eş, dost koruyup gözeten, onlarla ilişkilerini düzgün bir şekilde sürdüren kimselerden eylesin. Evet. Peki. İnşallah burada bırakalım. Yarınki dersimizde kişinin kızları, kız kardeşleriyle ilgili davranışlarıyla ilgili bir hadis-i şerif okuyacağız inşallah.
Efendimiz Aleyhisselam burada tabi kız kardeşleri, kızlarına veyahut da kız kardeşlerine özellikle tembih ediyor. Sebebi Arap toplumunda da daha sonraki toplumlarda da, yani cahiliye adetlerinin ve davranışlarının yaygın olduğu toplumlarda kız kısmına biraz daha gevşek ve ciddiyetsiz davranmalarından dolayı Allah Resulü bu konuda çok hadis-i şerif beyan buyurmuştur. İnşallah yarınki dersimizde de kız kardeş ve kızlara karşı davranışlarımız nasıl olmalıdır onu beyan eden hadis-i şerifler okuyacağız. Cenab-ı Hak faydalı eylesin. Cenab-ı Hak okuduklarımızla amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hocam, o tepsi benim alabilir mi?
Tepsik mi? Sana başka tesbih verelim. Olmaz mı? Eyvah, benim tesbihim yanımda değil ya. Sana tesbih getireyim mi? Allah kabul etsin. Tesbih getireyim ben sana. Ben vereceğim. Al.
Deneme 1 2.